Ben Türkiye'de bir şirket ortağıyım ya da Türkiye'de bir tane şirketim var. Bu hesap bilgileri, şirkete ait olan hesap bilgileri yaşamış olduğum ülkeye bildiriliyor mu? Hayır, bildirilmiyor. Bu konuyla ilgili şunun altını çiziyorum. Bakın, yapılan açıklamaya göre Türk vatandaşlarının yurt dışında kurdukları şirket adına Türkiye'de açtıkları hesapların bildirimi söz konusu olabilir deniliyor. Ne demek bu? Siz Almanya'da bir şirkete sahipsiniz. Bu şirket için Türkiye'de banka hesabı açtıysanız evet, ama şirketinizin merkezi Türkiye ise bu bildirim yapılmıyor kıymetli izleyicilerim. Bunun da altını çiziyorum. Çok sayıda yine bu konuda soru alıyoruz. Bilginiz olsun. Yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Emekliyim. Emekli olduğum, yaşamış olduğum ülkeye bildiriliyor mu? Hayır kıymetli izleyicilerimiz. Sizin emekli olduğunuz, yaşamış olduğunuz ülkeye bildirilmiyor. Yine bir başka soru. Türkiye'de kiracım var. Kiracım her ay banka hesabıma benim kirayı yatırıyor. Kiracımın olduğu, evimin olduğu, kira gelirimin olduğu bildiriliyor mu? Hayır arkadaşlar, bildirilmiyor. Bakın basitçe hesap hareketleri yok. Yani sizin Türkiye'de diyelim ki bir tane ya da beş tane hesabınız var. Bu hesaba para girişlerinin ne olduğu bildirilmiyor. Burada otuz bir Aralık'ta bankada kaç paranızın olduğu ve faiz geliri alıp almadığınız önemli. Buna bakılıyor. Vatandaş diyor ki ben otuz bir Aralık'tan önce paramı çeksem ne olur? Bakiye sıfıra düşer. Yani hesapta para kalmaz. Bakiye sıfır olarak bildirilir. Bu kadar basit arkadaşlar. Ama faiz geliri aldıysan şu söyleniyor, deniliyor ki bakiye sıfır ama bu kişinin yılda iki bin yirmi beş yılında şu kadarlık faiz geliri aldığı tespit edilmiştir deniliyor. Pek çok vatandaşımızdan E-Devlet'ten bazı bilgileri isteniyor. Arkadaşlar E-Devlet'ten hiçbir bilginizi vermeyin. Bu sizin kişisel hakkınız. Yine bazı sorulardan bir tanesi deniliyor ki ya kişisel verileri neden Türkiye veriyor? Arkadaşlar Türkiye O E C D yani Dünya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye olan ülkelerle bir anlaşma yaptığı için bu bilgileri veriyor. Ama E-Devlet'teki sizin tapularınız, E-Devlet'teki diğer kişisel bilgilerinizin tamamı özel. Vergi memurları Türkiye'nin E-Devlet sistemini biliyor. Diyorlar ki siz bize şifrenizi verin. Arkadaşlar E-Devlet'teki hiçbir bilginizi vermeyin. E-Devlet şifrenizi de hiç kimseyle paylaşmayın. Vatandaşın parasına çökmek istiyorlar. Hiç yani lafı dolandırmaya falan gerek yok. Gerçek bu arkadaşlar. Ülkelerin, Avrupa ülkelerinin tamamında bu böyle. Çünkü Rusya-Ukrayna savaşı bunların belini büktü. Nereden vergi alacaklarını şaşırmış vaziyetteler. Kıymetli izleyicilerimiz, bir konuda uyaracağım. Yine uyaracağım. Bir tane avukat var. Bazen görüyorum sosyal medyada falan karşıma çıkıyor. Bu konuyla ilgili diyor ki önlem alın, tedbir alın, önlem alın, tedbir alın diyorlar. Sizin biz mal varlığınızı gizliyoruz diyorlar. Arkadaşlar bu tamamen gerçek dışı, yalan, Dolan. üç dört bin euroya danışmanlık satıyorlar ve hiçbir şeyinizi gizleyemezler. Mağdur çok sayıda vatandaşımız var. Vatandaş iki üç bin euro, dört bin euro parasını vermiş. Sonra bir bakıyor ki yaşamış olduğu ülkenin vergi dairesinden mektup geliyor. Diyorlar ki Türkiye'de şu kadar paranız varmış diyorlar. Bu kişiler bu avukatı arıyorlar. Avukat da diyor ki biz diyor elimizden geleni yaptık, yapabileceğimiz bir şey yok diyor. Nasıl yok diyor, o zaman benim paramı geri gönderin diyor. Böyle deyince ne diyorlar biliyor musunuz bu avukatın yanındaki saz arkadaşları vesaireleri, avukatın kendisi de sizi yaşamış olduğunuz ülkeye şikayet edeceğiz diyorlar arkadaşlar. Vatandaş korkuyor, telefonu kapatıyor. Sakın ola ki sizin mal varlığınızı gizliyoruz, İşte Türkiye'nin sizin hakkınızdaki bilgileri vermesini engelliyoruz diyenlere inanmayın. Hepsi sizi kandırıyor. Daha ağır konuşurum ama kendime çok yakıştırmıyorum. Bilginiz olsun. Aman dikkatli olun. Bana sorularınız varsa Facebook hesabımız olan Emekli T V'den beni takip ettikten sonra sorularınızı gönderebilirsiniz. Bu videoda bana ayrılan sürenin sonuna geldik. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.